Griffin. Griffin Ark'ta olan ve birkaç tane filmde olan bir hayvan. Ve Griffinleri gerçekten çok seviyorum. Bugünkü konumuz Griffinler olacak ve çekmek istediğim bir film. Şimdi ilk önce Griffin'i tanıyalım. Griffin Ark'ta olan ve birkaç tane filmde olan bir hayvan. Yani Griffinler en fazla yani Ark oyununda oluyor Griffinler. Ve sadece The Island, The Center ve yanlış hatırlamıyorsam Fjordur, Ragnarok ve Crystal Island'da da vardı gibi hatırlıyorum. Ama siz yine de The Center'daki Griffinleri evcilleştirmeye kalkmayın. Çünkü onlar başka bir Griffin. O konuya geçeceğiz. Şimdi Griffin zaten birçok özelliğiyle bilinir ve eskiden ben buna dört ayakla dört ayaklı uçan aslan kartal diyordum. Neden diyordum? Çünkü fark ettiyseniz kanatları var, gagası var. Bu onu kartal gibi yapıyor ve rengi de birazcık kartala benziyor. Yani kanatları siyah fark ettiyseniz. Dört ayağı var ve kuyruğu da, yani kuyruğu da var. Yani normalde de kartalın kuyruğu olur ama bu kadar uzun değil. Ve o da aslan ediyor. Tüyleri olduğu için de aslan. Yani dört ayaklı işte uçan aslan bir kartal yani. Sadece ön ayakları birazcık daha böyle kargaların ayağına benziyor ama böyle daha şeyli. Arka ayaklarına baktığınızda yani arkadan görseniz bu hayvanı kuyruğuyla birlikte değil tabii ki de. Arkadan baksanız direkt aslan gibi görünür. Şimdi bu arada Velguera map'inde de varmış. Evet, Velguera'da da olan bir hayvan. Şimdi bu hayvan süzülerek çok güçlü hasarlar vurabiliyor. Özellikle kuş alacaksanız bu hayvanı almanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Eğer siz binilebiliyor ama kötü yanı da yavrulatamıyor. Yani çok güzel mutasyonlarını yapanlar var ama onlar modla yani eklentiyle oluyor. Ve ben bu eklentiyi bilmiyorum. Şimdi bakalım. Ha bir de şunu söyleyeyim. Az önce anlatamadığım konu. The Center'da Griffinler Royal Griffin diye şey oluyor. Spawn oluyor. Yani normal Griffin aramayın. Center'da yani merkez haritasında. Bu Griffinler Royal Griffin. Normal Griffin hiçbir fark yok. Sadece Royal'ı koymamışlar. Griffinler evcilleşiyor. Evet, evcilleşiyor, herkes biliyor. Evcilleştirmeli bayıltarak, evcilleştirmeleri bayıltaraktır. Ve et yerler ama siz çabuk evcilleştirim diyorsanız koyun eti tercih edebilirsiniz.
Şimdi bir de şöyle bir hasar var. Mükemmel. Mükemmel. Pardon, dondu. Şöyle. Gördüğünüz gibi mağaradaki bütün hayvanları öldürdü. Yani süzülerek bayağı yüksek hasarlar vurabiliyor. Ve bu Griffin'in tek e, şeyli bir hayvan değil yani. Farklı modları da var. Bu gördüğünüz hayvanda tabii ki de benim en sevdiğim Owl Griffin. Owl Griffin'ler modla çıkan ve Ark Ascended modunda olan, Ark Ascended Ark şeyinde olan bir hayvandır. Bunların pek araştırmadım ama kesinlikle tatlı olduğunu ve asla ve asla yavrulamadığını söyleme şeyim var. Evet. Bu griffinleri çok seviyorum ve aynı zamanda çok güzeller. Tabi bunları boyayabilirsiniz, bu hayvanları. O boyama şeyini de küçük videoda yaparım. Evet, burada şarj şeyini de almışım. Ses şeyini. Ve Griffin'i bilenler için normal bu Griffin, yani söylediğimiz bildiğimiz Griffin sadece Ark'ta değil, başka filmlerde de olan bir hayvan. Mesela sadece Ark'ta olsa zaten insanlar bu Griffin'i o kadar çok da bilmezdi. Ama mutasyonu da söyleyeyim. Mutasyonları bayağı iyi çıkıyor ama bunlar modlu oluyor tabii ki de. Bütün Owl Griffin'in falan filan hepsinin şeyleri var. Aynı zamanda bu hayvan gerçekten iyi. Bir de bu hikayeyi benim kanalımdan direktmen şey yapabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Direkt ben size şeyini atarım. Ve Griffin'in dosyasının nerede olduğunu bilmiyorum ama bu dosyayı birazcık araştırın. Mesela evcilleşiyor, üstüne biniliyor, çakılabiliyor, çakılabiliyor derken aşağı doğru hayvan olmadığını, yani çok yukarıdasınız ve tam altınızda bir hayvan yok. Süzülerek aşağı indiğinizde hayvan olduğunda çok büyük hasar verirsiniz. Pardon, vurursunuz. Yani normal hasarınızın iki katı hasar vurabilirsiniz. Evet. Zaten şu burnum da tıkanık, affedersiniz. Griffin yazan bir not kağıdı var ya, onun altında gösteriyor zaten çakıldığını. Şimdi bu Griffin'imiz ee, neydi ya? Harry Potter'da da var. Zaten Harry Potter'ı sevenler görmüştür. Ama bu Griffin değil. Arka ayaklarınıza baktığında bir at ayağı var orada. Griffin'in ayağı çok farklı şekilde. Gördüğünüz gibi at ayağı değil.
Peki Griffin, yani Harry Potter'daki Griffin bu şekilde ve bir ata daha çok benziyor. Aynı zamanda benim hoşuma gidiyor ama ben bu filmi izleyemediğim için pek bir sahnesini göremedim. Ve Griffin'in farklı çeşitleri vardır. Yani en azından ben şu an öğrendim. Klasik Griffin yazıyor ya. O bizim bildiğimiz Griffin. Fark ettiyseniz aslana bayağı benziyor. Ve normal hayatta da olduğu gibi Griffinler Griffinleri yani yapan bir sürü film var. Henüz o filmleri bilmiyorum. Ama bu Griffinler savaş için de kullanılabilir. Yani benim özellikle yazdığım filmde savaş için kullanılıyor. Onu okumanızı gerçekten söylüyorum. Onu okuyun. Cidden önemli şeyler yazıyor. Bu videonun devamı onda yani. Ve Griffinlerin eski çağda insanların artık çiziyor mudur bilmiyorum. Filmlerde geçtiği gibi insanların yani onu çizdi oluyor. Yani eski çağlarda mesela Godzilla filminde olduğu gibi duvarlara eski çağın insanları Godzilla ile ilgili resimler çizmişti. İnsanlar da böyle yaptı eski zamanlarda. Filmin olduğunu söylemiştim. Bu filminden alınan bir sahne ama bunu ben çekmedim. Çünkü filmin adının ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Google'dan buldum her zamanki gibi. Filmi bayağı var ama buradaki de Griffin değil. Çünkü Griffin'in kulakları yoktur. Yani kulakları böyle keskin değildir. Hatta hiç kulakları yoktur. Ama buradaki Griffin modelini gerçekten çok beğendim. Sadece birazcık küçük. Büyütülseymiş çok daha güzel olurmuş. Söylediğim gibi Ark'ta Griffinlerin mutasyonu olmaz ama doğada mutasyon bulabilirsiniz. Mesela benim en çok sevdiğim karışım yeşil, durun bir dakika, yeşil, sarı ve kırmızı. Bir tane doğada gezerken üç tane iki tane Griffin'imi kaydetmiştim. O da şeydeydi, Fjordur map'indeydi. iki üç tane Griffin'imi kaybetmiştim ve bu durum beni çok sinirlendirdi. Pasif almıştım. Terör kuşları öldürmüştü. Diğerini de yanlışlıkla öldürtmüştüm. Öldürmüştüm. Yok, öldürtmüştüm. Yani böyle gitti ve doğada giderken yeşil bir Griffin gördüm. O kadar güzeldi ki dayanamadım. Almak istedim ve aldım. Seviyesi kırk beşti. Hatta kırk beş değil, yüz kırk beşti. Gayet iyi bir Griffin'di ve çok mutlu geçiniyorum. Aslında geçinmiyorum çünkü o modu sildim. Evet, Griffinlerin ne kadar güzel ve görkemli hayvanlar olduğunu artık biliyorsunuzdur. Pasif değiller. Diyetleri ettir. Zaten bunu herkes biliyordur artık. Pardon. Öf, şunları yapmasak.
Yani Griffin'le anlatabileceğim başka bir şey kalmadı. Açıkçası Griffinler güzel hayvanlar. Ve benim açıkça açık ara en sevdiğim hayvanlar. Sadece Griffin'in gerçek hali Ark Survival Evolved'dedir. Bunu bilmenizi isterim ki Ark Survival bu Griffin'i büyük ihtimalle ortaya çıkardı. Ark Survival kaçta yayınlanmış, yayınlanmıştı ya oyun? Hatırlamıyorum. Yani Griffin gayet iyi bir hayvan ve Ark'ın başındaysanız almanızı cidden öneririm. Çünkü gerçekten güçlü ve ağırlığı, canı, staminası acayip derecede iyi ve hızlanarak, yani süzülerek gittiğinizde çok daha hızlanırsınız. Aynı zamanda eğer siz bilmiyor, eve gidip yani evinize gidip evde bir eyer üretmenize gerek yok. Yavrulamıyor, yani mutasyonunuzu yapamıyorsunuz. Bunların farklı modları var. Onlara Google'dan bakarsınız. Örüntü yaptım. Ve Griffinler savaş içinde bazı filmlerde kullanılmıştır ki zaten öyle. Ve benim filmimde de Griffinler az da olsa savaş için kullanılacak. Birincisini yaptım. İkincisini de yaparım bir gün herhalde. Daha yayınlanmadı. Yani Griffin'i iyice tanıdık. Dört ayaklı uçan tüylü bir melez Griffin. Yani saldırganlık durumu aslında evet saldırgan bir hayvandır. Yanına yaklaştığınızda sizi görebilir ve saldırmaya başlayabilir. Ben Griffin'i ilk gördüğümde gerçekten çok beğenmiştim ve çok hoşuma giden bir hayvan. Aynı zamanda Ark'ta bu Griffin'i alın. Yani böyle söyleyeyim. Ve savaş içinde kullanılıyor. Neyse. Bugünlük bu kadar. Başka içerikler isterseniz her zaman ee, yanınızdayımdır. Yani yorumunuzu atın. Atmıyorsunuz, video çekemiyorum. Bu benim suçum değil. Olabildiğince çekmeye çalışıyorum ve artık daha kaliteli videolar gelecek. Bu arada birkaç dakika, yarım saat falan önce attığım videoyu da izleyin. O kuzenimle ilgili bir video. Arya at, Arya at diye diye yok. Aslında demedi. Ama ben demiştim ona. Ben eve gidince bu videoyu orada atacağım demiştim. Ve attım da. Yani. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada toplu paket açılışı gelecek. Kuzenlerimle birlikte gelecek. Yani bugünlük bu kadar diyeyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.